Kıymetli dostlar, merhabalar. Bugün size nar çekirdeğinden nasıl fidan elde edilir onu kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunlar narlarımızı görüyorsunuz. Bunlar bahçeden toplanan narlar arkadaşlar. Pazardan da alabilirsiniz. Tercih sizindir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymetli vaktinizi fazla almamak için narlarımızı böyle ayıkladım. Sizler de bu şekilde arkadaşlar içinin çekirdeklerini çıkarabilirsiniz. Evet. Şu anda hazırlamış olduğum yere geldik. Böyle bir tane arkadaşlar kasa gibi bir şey buldum. Sizler de bu kasanın içine dikebilirsiniz. Bunları arkadaşlar bu şekilde dağıtıyoruz. Bir sopa yardımıyla böyle tohumların her yere dağılmasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra üstünü şöyle toprakla güzelce yine kapatabilirsiniz. Çok özel bir şey yapmanıza gerek yok. Bu tohumları ektiğiniz arkadaşlar yer toprak gübreli olursa çimlenecek olan tohumlar çok hızlı bir şekilde sürgün atacaktır. Ve kısa bir süre sonra bir metreye kadar, yıl sonuna kadar bir metreye kadar uzamış olacaklardır. Sağlıklı fidanlarınız oluşacaktır. Sizler de bu şekilde görüyorsunuz. Tohumlarınızı çimlendirebilirsiniz. Çok kolay. Çok özel bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle inceden biraz şöyle bastırabilirsiniz. Şöyle sıkıştırabilirsiniz. Kıymetli dostlar, faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.